İlker abinin bu yeni serisinde bir Ankara müzikalinde tekrar beraberiz.
Özel günler yaşıyoruz hep birlikte. Cumhuriyet'in 100. yaşını.
Bence süper bir akşam bekliyor.
Ankara'nın çok kıymetli müzisyenleriyle birlikte böyle bir projede yer almaktan gerçekten çok mutluyum.
Emeğin çok büyük bu arada.
Yani babamlar iyi ki gelmiş Ankara'ya. Yani
Kimse koltuğunda oturamayacak.
Burada olmak için canla başla koşa koşa Antalya'dan geldim.
Gece daha güzel olacak zaten, eminim bundan.
Ankara'ya Cumhuriyet'in 100. yılına yakışır bir coşkuyla büyük bir buluşma hayali oldu bizim için bir Ankara müzikali.
Atanur duydum ya.
Kıymetli izleyenler, yine bir konser günü videosu ile karşınızdayız. Bugün Ato Congresium'da bir Ankara Müzikali projesiyle karşınızdayız.
Özel günler yaşıyoruz hep birlikte. Cumhuriyet'in 100. yaşını.
Bugünkü ekibimiz oldukça kalabalık. Dansçılar ve işte seymen ekipleri, orkestra ve bunun dışında çeşitli hem görsel efektlerden oluşan hem işte anlatıcıların ve konuk sanatçıların da olduğu hoş bir etkinlik olacak. Fakat malumunuz üzere hepimiz heyecanlıyız. Bir taraftan da bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz. İşte provalarla, son andaki akışlarla. Umut ediyorum ki siz de izlediğiniz şeylerden keyif alırsınız.
Direkt ikinci kıtaya başlayacak.
O zaman senyo'ya şey yapacağız. İkinci kıtaya şey koyacağız şanı.
Evet.
Şeyi yani biz hiç
Ben denize dağlar.
Şeye koyacağız.
ilk başı çalacağız, ara sazı hiç çalmadan.
Fa mi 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 yapacağız. İkinci kıtaya girecek, tamam.
Evet, direkt oraya bağlayacak. O zaman tam denk gelecek.
Evet, şimdi de kıymetli kardeşim ritim sazlarda zaten sürekli birlikte çaldığımız, sizin de daha önceden bildiğiniz, tanıdığınız Sezai Ünsal, Halil Sezai Ünsal'la birlikteyiz. Sezai'cim, mikrofon sende.
Herkese merhabalar. İlker abinin bu yeni serisinde bir Ankara müzikalinde tekrar beraberiz. Bu müzikalde İlker abinin müzik tasarımını yaptığı, repertuar seçimini yaptığı güzel bir çalışma oldu. Naçizane ben de intro teaser'ını hazırladığım, işte halk oyunları gösterisindeki müziklerini hazırladığım bir proje oldu bu. Kısa sürede, çok kısa sürede birazcık ivedi bir çalışmayla yaptığımız bir proje. Allah'tan herkes sazında mahir insanlar, herkes işinde çok başarılı insanlar. O yüzden başarıyla altından kalkacağımızı düşünüyorum.
Şimdi normalde Sezai yoğun çalışan, çok yoğun çalışan bir müzisyen. Aynı zamanda işte okulu var, dersleri var, müzisyenlik hayatı var, kayıt hayatı var vesaire. Bu süreçte şimdi daha önceki çalıştığımız projelerde oldukça prova için ve hazırlık yapmak için çok vaktimiz oluyordu. Fakat bu projede çok fazla vaktimiz olamadı maalesef. Hem ses hem dans ve görüntüyle birlikte şu anda anlatıcıyla da birlikte hatta genel prova alıyoruz. Peki sence bu meşakkatli bir gün, uzun bir gün hepimiz için.
Gerçekten.
Bizi neler bekliyor sence?
Ya şöyle bir gerçek var. Normal şartlar altında bu projede gerçekten çok ciddi sorunlar ve tartışmalar çıkabilirdi. Şu bir gerçek. Biz müzisyenlerin ya da bu sanat alanıyla ilgilenen herkesin aslında kendince egoları vardır. Ama şöyle bir şansımız var. Hani minimum herkes birbirini 15 senedir tanıdığı için, birbirini çok iyi tanıdığı için bu sayede aslında yapacağımız iş çok daha çabuk hızlandı. İnanılmaz bir hız kazandı. İnanılmaz bir mütevazılık ve hoşgörüyle devam ettiğimiz için belki çok daha zor olacak şeyi aslında bu mütevazılıkla biz kurtardık gibi düşünüyorum.
Gel, gel, gel. Şirin hocamızın oğlu da Deniz, sevgili Deniz aramızda.
Evet. Ankaralı.
Deniz bugün dans edecek bizim çaldığımız bir oyun havasına. Neler hissediyorsun Denizciğim? Heyecanlı mısın?
Biraz.
Daha önce hiç oynamış mıydın böyle bir oyun havasıyla?
Yo.
Neler hissettin sahneye çıkınca provada?
Biraz gerginlik ve heyecan.
Yani Peki şimdi günün başlangıcından beri birlikteyiz. Yoruldun mu? Yorucu mu şu an sence? Nasıl bir atmosfer var?
Biraz uykum geldi.
Teşekkür ediyorum.
Tabii ışıklar gözümü yorunca.
<laughs> Gözü de yorulmuş Deniz'in. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Kıymetli izleyenler, şimdi kadim dostum, sevgili kardeşim Evren Kaya ile birlikteyiz. O ritim sazlarda bugün misafir olarak aramıza katıldı. Hoş geldin Evrenciğim.
Hoş bulduk İlker'cim. Çok güzel bir proje. Bu projede gerçekten yer almaktan büyük keyif duydum. Bizim memleketimiz aslında Ankara. Hem Ankara'yı hem Orta Anadolu'nun güzel motiflerini sergilediğin çok güzel bir proje olmuş. Emeğin çok büyük bu arada. Gerek müzikal anlamda dokunuşların, gerekse karakter anlamında dokunuşların çok önemliydi bizim için. Proje gerçekten çok görkemli bir proje. Danslar var, figürler var ve yöreyi oldukça ayrıntılı tanıtan bir proje olmuş. Bu projede tekrar görev almaktan keyif duyuyorum. İlker'cim sağ olsun, kadim dostum. Beni çağırdığın için. Herkesin eline koluna sağlık. İyi çalışmalar.
Şimdi de kıymetli dostum, Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim görevlisi, bugün bu projede bize nefes sazlarla misafir olarak eşlik eden Yunus Emre kardeşimizle birlikteyiz. Yunus Emre'cim hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk abicim. İyiyiz. Yoğun şekilde çalışıyoruz.
Bu projeyi gördün. Ortamı, atmosferi gördün. Sence bizi neler bekliyor? Nasıl bir proje olmuş?
Öncelikle sizlerle birlikte, yani Ankara'nın çok kıymetli müzisyenleriyle birlikte böyle bir projede yer almaktan gerçekten çok mutluyum. Yoğun bir prova süreci yaşadık. Aslında çok detaylı bir çalışmanın ürünü. Hem bir hikaye var, Ankara'yı anlatan bir hikaye ve sahnede dans gösterileri, halk oyunları gösterileri. Bunların yanı sıra Ankara'nın spesifik ve Ankara'yı, Orta Anadolu yöresini temsil eden spesifik halk ezgileri, halk türküleri var. Umarım iyi bir proje çıkar ortaya. Keyifli bir çalışma.
Ankara Kulübü Seymen Derneği'nin kolbaşı Gökalp Hocam'la birlikteyiz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu bir Ankara Müzikali projesi malum hem çok dansçıların olduğu hem müziğin iç içe olduğu bir proje. Neler hissediyorsunuz?
Şimdi bizim sevdamız Ankara zaten. Ankara için varız. Ben kısaca kendimizden ve derneğimizden şöyle ufacık bir bahsedeyim. Ankara Kulübü Derneği 1932 yıl kuruluşlu, Atatürk'ün direktifiyle kurulmuş bir dernektir. Kızılay'dan sonra ikinci dernektir. Bize atamızın Ankaralılara vermiş olduğu en büyük armağanlardan birisidir. Biz de Ankara kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Biz Ankaralıyız. Çok güzel bir koreografi, çok güzel bir senaryo. Sizler de çok güzelsiniz. Hep birlikte yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Peki hocam bu meşakkatli bir süreç. Tabii hem provalar hem adımlar oluyor, giriş çıkışlar, müzikler aynı zamanda. Bütün bunlardan böyle sıyrılıp baktığımız zaman sizce nasıl bir akşam bekliyor bizi?
Bence süper bir akşam bekliyor. Yani ben kendi ekibimizden bahsedeyim. Bizim ekibimiz tamamıyla gönüllülük esaslı gelmiş olan öğrencisi, polisi, askeri, memuru, mimarı, mühendisi, yani bir nevi eski o ahi dönemindeki ahiler gibi çeşitli meslek gruplarından gelen insanlar. Bunların hepsi amatör. Bu amatör ruhu olduğu sürece karşıya o kadar büyük bir yürekle o profesyonellik yansıyacak ki bu gece muhteşem bir şey göreceklerine eminim.
Çok teşekkür ediyoruz. Gökalp Gözübenli ile birlikteydik. Sevgili İsmail'i de yakalamışken onunla da bir iki kelam etmek isterim. Daha önceki zaten bütün projelerimizde birlikteyiz. İsmail'i tanıyorsunuz. Sevgili İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
Hiç görüşemiyorduk seninle.
Evet, uzun zamandır görüşemiyoruz. Dünden beri görüşemedik İsmail'le. <laughs> Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun bugünkü projeyle ilgili?
Öyle. Ya Ankara müzikali benim için yani güzel bir proje. Şimdi Allah için hani makara yapmayacağım ama sonrasında makaraya geçeceğim.
Yani dansın olduğu, müzikalin olduğu, işte ne bileyim hikayelerin anlatım tarzı. Yani Afara'dan ayrışan nokta da birleştik. O dans işte yani dans üçüncü aşama. Hani bu da güzel akacağını umuyorum yani. Güzel bir prova sürecimiz oldu. Bakalım sahnede ne olacak bekliyoruz. Ayrıca Ankara aşığı olduğumu ve İç Anadolu aşığı olduğumu da tekrar ben belirtmek istiyorum. Kırşehir olsun, Yozgat olsun, Çankırı, Çorum, Kırşehir.
İsmail bayılıyor. Yani o bozkırın sarı rengine İsmail aşık.
Öyle. Yani babamlar iyi ki gelmiş Ankara'ya. Yani
<laughs> Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğin için. Ankara'ya doyamadım.
Doysun. Evet, şimdi bu sahnedeki bu dans koreografi ve diğer bütün işte adımlar, giriş çıkışlarla ilgilenen kıymetli hocamız Deniz Kutlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Önce sorayım.
İyiyiz, gayet güzeliz. Böyle bir işin parçası olduğumuz için çok mutluyuz.
Bu süreçte şimdi malum dans oldukça bu projenin bir parçası, önemli bir parçası. Sizi zorlayan şeyler oldu mu mesela? Neler oldu, olduysa da?
İşin eğlence ve Ankara kısmında hiç zorlanmadık ama tabii tarihi şeylerden, Hititler döneminden başladığımız için doğru yansıtabilmek adına oyunları birazcık zorlandık. Onun dışında her şey çok zevkli geçti. Bir de 20 kişilik, 24 kişiyiz pardon, 24 kişilik ekibi toplamak, bir arada prova almak birazcık zor oldu. Onun dışında yani çok mutlu olarak yer aldık.
Peki bugün sizce bizi neler bekliyor? Akşam nasıl geçeceğiz? Nasıl bir atmosfer olacak?
Bence bugün Ankaralıların hiç tahmin edemeyeceği bir gösteri olacak. Gayet ciddi başlayacağız ama sonra sanırım bir müzikalin dışına kayarak Ankaralıların hiç ummadığı kadar kimse koltuğunda oturamayacak ve full eğlenceli geçecek.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Evet, şimdi tam bir Çukurova beyefendisi Murat abimiz, Murat Söğüt davul çalıyor bize. Onunla birlikteyiz. Duygu ve düşüncelerini almak için sağ olsun bizi kırmadı. Abi neler hissediyorsun birlikte olmaktan projede?
Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Burada olmak için canla başla koşa koşa Antalya'dan geldim. Bugün de arkadaşlarıma eşlik etmeye çalışacağım.
Sence nasıl bir proje abi? Neler bekliyor olabilir bizi?
Heyecan dolu, duygusallığı yüksek. Bir sürü şey yaşayacağız herhalde. Mutlu, acı. Acısı daha çok fazla olacak gibi. <laughs>
Hayat kadar acı mı diyorsun abi sen?
Hayat kadar acı olmayacak ya. Müzik olunca o kadar acı olmuyor. Müzik insanın derdini, kederini unutturuyor. Müzik, iyi ki müzik var.
Teşekkür ediyoruz abi, sağ ol.
Rica ederim abicim. Ne demek? Aranızda olmaktan mutlu, onurlu ve gururluyum. Sizle müzik yapmaktan da çok mutluyum ayrıca.
Eyvallah abi, <laughs> sağ olasın.
Ayrıca
Kıymetli dostum İrfan Akpınar'la birlikteyiz. Grubumuzda bas gitar çalıyor. Yakın zamanda o da Ankara'ya geldi. Yakın zamanda Ankaralı olanlardan, belki de olmak zorunda kalanlardan mı diyeyim İrfan, ne diyorsun?
Yani biraz zorundalık oldu tabii depremden sonra ama vardır tabii yıllardır içimde. Yıllardır geliyorum, sizi dinliyorum zaten falan. Hep keşke beraber olsak gibi şeyler. Ve oldu sonunda, <laughs> evet. Güzel oldu.
Şimdi bu proje özelinde mesela neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Valla yani buranın kültürü sonuçta. Kayseri'de okudum üniversiteyi, böyle çok uzak değilim. Keyifli, provalar güzeldi. Şu anda az önce de güzeldi. Gece daha güzel olacak zaten, eminim bundan. Çok keyifli her şey, güzel.
Teşekkür ediyoruz İrfan'cığım.
Rica ederim.
Ankaralı ve Ankara sevdası bir sanatçı olarak bir Ankara müzikali yazmış ve yönetmiş olmaktan çok mutluyum. Oyuncumuz ve benim 25 yıllık dostum, yol arkadaşım Uğur Aslan, orkestramız 5+1, solistimiz Tolga Kaya, yapımda Eren Demir ve proje asistanımız Tuğçe Aşkın'la birlikte bu kez Bütün Afara ekibi olarak bu kez bir Ankara müzikalini yapmak için kollarımızı sıvadık. Ankara'ya Cumhuriyet'in 100. yılına yakışır bir coşkuyla büyük bir buluşma hayali oldu bizim için bir Ankara müzikali. Ankaralı bir ekip olarak Ankara insanının ruhunu, mizah anlayışını gerçek bir yerinden anlatmaya çalışıyoruz Ankara müzikalini. Has Ankaralı gibi gerçek anlamda anlatmaya çalışıyoruz.
Üretmek dünyanın en keyifli, en kıymetli hali değil mi? Ve bunu tek başına yapmadığınızı düşünün. Bir olduğunuzu, birlik olduğunuzu, beraber ürettiğinizi, birlikten doğan sonsuzluğu düşünün.
Silah arkadaşım <laughs> sevgili Akansel Öz'le birlikteyiz. O da bağlama çalıyor benimle birlikte. Kıymetli dostum, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar abiciğim.
Projeyle ilgili neler düşünüyorsun, ne hissediyorsun?
Böyle güzel bir projede yer almak heyecanlandırdı açıkçası. Seninle beraber de çalışmak tabii ki zevkli. Provalarımız falan gayet olumluydu. Bakalım netice.
Sence neler bekliyor bugün bizi? Dansçılar var. Malum kalabalık bir orkestrayız.
Biraz enkaz olur gibime geliyor ama toparlarız ya diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun? Sağlık olsun peki.
Evet.
Akansel'in bu arada çok güzel bir takma adı var.
Abi yapma abi yapma abi yapma.
<laughs> Ön adı var. Tamam, yapmıyorum. Yapmıyorum, tamam.
Yapma yapma.
Yapayım.
Ya diyorum.
Bir yanlış anlaşılmadan sonra otobüs biletine mi, uçak biletine mi bir yere Esenyel yazmışlar Akansel'in <laughs> adını.
O daha bir tanesi ya. Daha bir sürü var.
Çok var değil mi?
Atanur duydum ya.
<laughs> Benim soyadım gibi olmuş biraz. O zaman başarılar, sahneye çıkıyoruz.
Teşekkür ederim. Sana da başarılar abiciğim.
Eyvallah. <laughs>
Arkadaşlar biz bir 15 dakika ara verelim. Bunlar sonradan açıklar. Dinlensinler. Arada hadi içeri içeri takım merasimi yapıyoruz. Hadi. Hadi hadi.
Kıymetli dostlar, bu güzel projenin sahne arkasını, perde arkasını kendimizce ifade etmeye çalıştık. Emeği geçen değerli, kıymetli insanlarla birlikte. Takdir edersiniz ki bu kadar insanın bir arada olduğu çeşitli işte projeler olsun, her ne olursa olsun illa müzik ya da müzikal olmak zorunda değil. Bazı şeyler İstediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi tam olamayabiliyor. Dolayısıyla hayatta hiçbir zaman belki de beklentimizin her şeyin tam olması yönünde olmamalı. Bir takım şeyler eksikken, bir takım şeyler hatalıyken, bir takım şeyler belki de yarım yamalakken güzel olabilir. Önemli olan bunların tadını çıkarabilmek, bunların tadına varabilmek. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyorum ki bir sonraki videoda farklı bir mekanda, farklı bir projede ve farklı bir atmosferde yine keyifle görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Garibim can yakıp kol kırmadım. Senden ayrı ben bir mekan kurmadım. Ankara'nın çile yolu ya eğri ya doğru. Arka taraf.
Çok teşekkür ederim.